Hadi madam hadi. Uyma sen ona. Şurada iki gün kaldı. Alır pazara dersini.
Kıskançlıktan çatlıyor canım, şaşırdı ne yapacağını.
Gel Abadi, gel yavrum gidelim. Aman aman.
Aman aman uzak durun.
Anam bu ne?
Almış namussuz.
Merhaba.
Merhaba.
Gördün mü makineyi?
Acayip gidiyor vallahi, araba gibi. Kaloriferi bile var.
Gösterişe mi geldiniz buraya?
Ne gösterişi canım? Söyledik, her şeyimiz var Allah'a çok şükür.
Bizim de var triportörümüz çok şükür.
Bu tırpotör değil aslanım. Mini kamyonet. Forpotör. O ne ki bunun yanında? Sinek, sinek.
Hakaret etme Hüseyin hop.
Kimin parasıyla bindin onun üstüne acaba da caka satıyorsunuz?
Aa, ne cakası kız? Güzel konuş, vallahi yırtarım ağzını ha!
Hadi bakayım, sen güzel konuş. Aa, adam mı oldunuz babamın parasıyla?
Babanın parası başını yesin, görgüsüz karı!
Aa!
Sultan kendine gel, sokak ortasında. Canım şakayı kaka yapmayın şimdi şurada be. Şöyle geçiyorduk, durduk.
Ha geçiyordunuz. Hadi hadi kalabalık istemez. Çekin arabanızı. Bozmayın insanın kafasını. Hadi.
Bozulursa ne yapacak acaba?
Bak hala konuşuyor, hala konuşuyor!
Yürü kız sen de.
Geberdiler kıskançlıktan, geberdiler!
Sen geber inşallah!
Hadi durmayın. İndirim şimdi lastiğinizi ha. Yengeç.
Ah, ah o babama ben ne diyeyim? O çıkardı bunları başımıza.
Vallahi selam verecek adam değil bunlar Gül.
Cemil! Bir saati geçirme mi?
Sürmez bile Sevim. Bir tıraş olup geleceğim hemen.
Ha, ben de berbere gideceğim, geç kalmayalım.
Olur.
Tıraş ama saatler olsun.
Konuşma benimle. Hı.
Aa, ne oldu buna yine?
Alkol krizi tuttu alkol.